Selamun aleyküm.
Merhabalar.
Şükür ben seni duymuyorum. Seni Zeynep'e bıraktım. Çünkü kulaklık onda, olur mu?
Tamam.
Tamam. Tamam. Al abin buyur.
Kız ne yapıyorsun?
İyi.
De sen ağladın mı yayında?
Yok.
Öyle dediler bana. Cellat seni istiyormuş. Zeynep yayında ağladı dediler.
Öyle.
Öyledir mi? Ne yapıyorsun? Halay mı çekiyorsun? Halay mendilini sen de işine.
Evet.
Benim de var halay mendilim bak.
Mavi renk, işte pembe renk.
Bak bende bu da var.
Kırmızı renk.
Sen halay mı çekmeyi seviyorsun?
Evet.
En çok sevdiğin şey ne? En çok sevdiğin hayvan hangisi Zeynep?
Hayvan.
Evet.
Kedi.
Kedi. Kediler seviyor mu Zeynep?
Hı?
Kediler de seni seviyor mu?
Seviyorum.
Kediler seni seviyor mu peki?
Evet, seviyor.
Ha, seviyor. Hmm. En sevdiğin TikTok'ta en sevdiğin kişi kim?
Sen.
<laughs>
Abisi abisi.
Öyle. Evet efendim efendim.
Nasılsın?
İyiyim İbrahim, sen nasılsın?
İyi. Yayın bir saattir yayın yapıyoruz. Bir saat boyunca cellat abimi al, cellat abimi al, cellat abimi al. Bu sefer yayın yapamadık. En sonunda artık bizimkiler senin çete mi geldi?
Hı hı. Evet.
He, şükür kavuştuk.
Evet, şu kavuştuk Zeynep.
Sen bunu hatırladın mı abisi?
Evet.
He, bak seni hatırlamış.
Ya ya
Ben onu hatırladım.
ya video çektiğiniz için, ya video çekmeseydin görmeyecektim, hatırlamayacaktım ya. Hep kaçıyorum videolardan çekmek için.
Ben senin sürekli videolarını izliyorum.
Vay. Seviyor musun videoları?
Sen bizi izliyor musun?
Evet. Sen bizi izliyor musun?
Ben senin videolarını gördüm evet. Sen kaçıyorsun video çekmekten sanırım.
Evet.
Bak gördün mü? Ona kızar mısın video çeksin bizimle sürekli?
Sana Zeynep sana zorla video mu çektiriyor?
Evet.
He. Sen video çekmekten
Ben zorla değil.
Evet zorla.
zorla değil mi? Evet. Sen video çekerken sıkı
Tek seninle çekerim o. Tek seninle çekerim, onunla değil.
tamam bir tanem. Ben sana çekerim. Sen sana zorla mı çektiriyor bu videolar?
Evet.
Ha, sen peki çekmek istemiyor
Hayır.
musun? Canın sıkılıyor değil mi çekerken?
Hı hı.
Beğeniyor musun peki onun çektiği videoları?
Hayır.
Ya şimdi o orada diye bizi satma. Sen buradasın diye bunlar. Normalde hepsi yanlış.
Hayır.
Lan beni savunsana biraz. Ben senin abinim.
Allah Allah. Lan değiştin bizi hemen ona.
Hayır.
Sen beni seviyor musun?
Hayır.
Bir dakika izle. O Cellat abini mi seviyorsun, beni mi seviyorsun?
Gidelim.
Cellat abini mi seviyorsun?
Evet.
Zeynep kalp yap bir tane kalp bana. Öpücük at bir tane. Oh. İbrahim Zort.
Ben gideyim. Ben gideyim.
Gitsin mi Zeynep?
Gitsin.
Hadi git.
Yayın banyer.
Yok bir şey olmaz. Ben buradayım.
Hadi sizi baş başa bıraktım. Hadi ha Cellat abi. Bir daha da bana abi deme.
Demeyeceğim. İbrahim.
İbrahim mi?
Evet.
Oğlum seni döverim.
<laughs>
Seni döverim ha.
İbrahim diyor.
Senin bir tane kedin var mı?
Kerim sen kedileri sevdiğin için ben kedi alacağım kendime.
İstersen alma. Keyfin gelsin.
Hı. Benim bir tane kedim vardı. Ben ne yapıyorum biliyor musun Zeynep?
Ne yapıyorsun?
Sokaktaki hasta kedileri falan buluyorum. Eve alıp iyileştirip sonra geri bırakıyorum. Nasıl fikir? Güzel değil mi?
İyi fikir.
Biz ne yapıyoruz onu söyle.
Evet.
Hiç.
Biz de yolda bir kedi köpek gördük mü kaçıyoruz. Onu da söyle.
Kaçmıyorum.
Sen kaçmıyor musun?
Kaçmıyorum.
Tamam. Zeynep de besliyor, seviyor.
Vay Zeynep. En sevdiğin kedi demek hayvan kedi.
Evet.
Süper. Süpermiş.